Burası kaldığım yer. Kaş, Olympos, Mocamp. Karavan, kamping, çadır. Ama karavan ve kamp şey çadır sizin olması gerekiyor. Burada vermiyorlar çünkü. Bungalovlar ayrı zaten. Normalde burası. Ama benim kaldığım yer daha yukarıda. Yani yola yakın olsun istemedim. Yani şöyle bakarsak iyi. Ama benim hani gözüm yükseklerde ya. Şöyle dedim. Buradan başlayaraktan öyle bir çıkış yapıyoruz. Bungalovlar, merdiven. Bungalovlar, merdiven. Çık Allah çık, çık Allah çık. Şöyle bakıyoruz ne kadar çıktığımıza. Çık Allah çık çık. İyi ama çık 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 çık. Devam et. Ha bu arada mesela mangal yakıyorum ya. Gidip kömür almayayım dedim. Kendi kömürünü kendin yap kampanyasına katıldım. Kendime birazcık mangal kömürü yaptım. Yeter herhalde. Yani bu. İşte burası benim çadırım kurduğum yer. Burası. Bu da çadır. Şöyle içi. Gördüğünüz gibi. Şu da mumluğumuz. Gördüğünüz gibi. Burada mangalımız. Yani rakı bitmez mangal sönmez hesabı. Sandalyemiz, masamız, zerzevatımız. Ha bu da sineğimiz. Adı Elizabeth. Selametle, manzara nasıl ama?